Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden ne ister? Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ne ister? Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden ne ister? Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici tavuğum.